Yoksa öbür adam
Ana kızım onun amcası.
Zafer abi artık sen söyle, seni dinleyelim.
Dedim ben köydeyiz.
İvan.
He, müzik sistemi gibi değil.
Aşağı akan suyu gördün mü? O su bizim su işte. Fazlası bak ya.
He.
Gördün mü lan bizim suyu?
Gördüm gördüm.
Mesaimizi, ya.
Benim. Vallahi pahalı onlar ya. Bak iki hoparlör.
He.
Ezan amfisi diye geçiyor.
He tamam.
2800'e var.
He?
2800'e var.
He.
Yok canım.
Dörtlüsü, yani dört hoparlör.
Hemen.
Dörtlü.
Altın abla.
Onunla da gidiyorduk böyle. Minibüsün şeyine geldi bu meslekler var ya.
Amfisi beraber.
Hani taksi yapıyorlardı ya, ne böyle arabalar işte. Güzel arabayla. Diyorduk ki bak başkanım içki içiyorlar, burayı ne yapalım?
Özgür Çiçek.
Özgür Üzüm ya.
Özgür.
Yok.
Hep şekere gitti ya.
Üzüm çok azıcık da çiçek olur da.
Ne istiyorsun sen?
Bunda mesela şey de yapabiliyorsun, hani ses kaydı yapıyorsun, USB takıyorsun. Hocalar otomatik okuyor ya, Allahu Ekber. Onlar mesela sürekli okumuyor. Şöyle bir şey.
Burada yok şu anda.
İşte bu. 2800 bu.
Çek çek çek.
Gülşehri örgün üzüm, Metin üzüm, Necmi Çiçek, Muzaffer Ay, köyümüzün muhtarı Mehmet Tanrıverdi ve Çiçek.
Bana
Vay vay.
Tamam tamam.
Sigara ver.
Ay,
Var mı sigara?
Şey karıştı.
Ulan bu karıştı, bunu sileceğim.
Yok kalsın kalsın o hatıra.
Sigaram var orada.
Silme onu.
Vallahi sileceğim. Herkes karıştırdı. Allah
Yeniden yapması lazım onu.
Ya bir de içeydi.
İçeydi
seni ne yapardı bilmiyorum artık.
Ya bunu kaymakama falan soracak şey yapmaz mı? Bak özellikleri söyleyeyim mi?
Çeyrek altını diyordu.
Kendi sesini hafıza kartına kaydedip sesini yükleyebilirsin.
Çeyrek altını
MP3 çalıyor, equalizer var.
Ama ne güzel söyledin.
Ne biçim sesi var ya.
Para gezime söyle, şeyimi kapatayım İrfan. <laughs> Oğlum dişlerimi kapat.
Sana diyeceğim kalmadı.
2 yıl garantili.
Kalmadı yar yar. Demişsin ki davul dengi dengine, sana diyeceğim kalmadı yar yar, kalmadı yar yar.
Vay bak hay. Canlı yayında mı çekiyor?
Kırıldı dişlimiz, dönmez
Kendime video yapıyorum. Enişteme yollayacağım bunu.
Yedi yabancıdan yoktur.
Ondan sonra YouTube'a yükleyeceğim.
Dillerde dolaşan
Bunu YouTube'da izleyebilirsiniz.
Dün gece radyodan.
Ulan dur, YouTube'a üye olak bari da.
Yazın. Benim sayfama üye olun.
Çaylı Köyü grubunu atsana.
Onun ne grubu mu var? Grup Çaylı.
He.
Yok grubu yok. Çaylı grubu nerede lan?
Ben de bilmiyorum valla. Yok abi.
Çaylı grubu var.
Gel. Al.
Oğlum
WhatsApp diyor, WhatsApp. WhatsApp grubu.
Bu nasıl terbiye, bu nasıl hayat?
Kaydedeceksin orada muhtar.
Helal süt emmemiş bunu konuşmaya. Bu nasıl terbiye, bu nasıl hayat?
İyi de.
Evlendiğimizin Nurettin baya sana diyeceğim kalmadı yar yar.
Yok, fark etmiyor.
Ya ben olurum da. Grubu kuran bizi kaydetmesi lazım.
Ben de yok.
Yönetici kim?
Ha, yönetici.
Engin.
Onun kaydetmesi Biz nasıl kaydolak baba?
O bizi kaydetmesi lazım. Ben olamam ona.
Grubu kuran adamsa o kaydedecek.
Sana diyeceğim kalmadı yar yar, kalmadı yar yar.
Grup varsa grup.